Herkese merhaba, ben Eva Nihal. Amerika'nın başkenti Washington D C'den size sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Welcome. Washington bölgesi dünyanın her tarafından göç almaya başladı. Bunun bir so-, birçok nedeni var. Bunlardan biri burası, e, okulların çok kaliteli olduğu, devlet okullarının özellikle ilkokuldan itibaren. O yüzden ailelerin tercih ettiği bir bölge. Başkent olduğu için böyle bir sakinlik, güvenlik, güzellik ve, e, doğal güzelliği var. Onun yanı sıra tabii ki e, Amazon, e, etkisi oldu. Nasıl oldu? Amazon, e, merkezini buraya aldı, Google merkezini aldı. Tabii teknoloji koridoru olduğu için çok talep gören bir bölge oldu. Bu, a, hem yeni iş imkanları açtı, aynı zamanda da buraya göç gelmesine neden oldu. Tabii Türkiye'de, e, biz duyuyoruz işte, e, yatırımlar, e, Di-, Dubai'de yapılıyor, Miami'de yapılıyor ama yeni yatırımcıların gözdesi Washington D C, D M V bölgesi diyebilirim. Washington D C baklava şeklinde, yani bir, e, şekle sahip. Çünkü burası başkent yapılırken Virginia ve Maryland'dan toprak alınarak yapılmış ve, e, bir tarafı çok gelişmiş durumda. Ev fiyatları çok yüksek, işte restoran fiyatları, her şey çok yüksek ve çok gelişmiş bir durumda. Maalesef ki o baklavanın öbür yarısı halen gelişmekte. Yani maalesef diyorum ama bir taraftan da fırsatları, e, doğuruyor. Bu baklavanın öbür yarısında büyük bir gelişim var, kentsel dönüşüm var, eski binalar var. Düşünün, bir Amerika'nın başkenti burası ve halen yenileniyor çünkü bir kısmı çok eski kalmış. O anlamda da yatırımcılar için çok güzel fırsatlar veren bir bölge. Çünkü bölgenin bir kısmı eski ve küçük evler var. Biz bunlara townhouse diyoruz, yani ikiz villa gibi. Ve bunlar şimdi yeni e, yasalarla, yeni zoninglerle, yeni kurallarla izinler alınıp binalar yapılıyor. Sizin de Amerika'da bir ev almak hayaliniz olabilir, bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz, çocuklarınıza bir ev almak isteyebilirsiniz. Çok güzel bir haberim var. Şu anda Amerika'nın fırsatlar bölgesi denilen, e, Washington D C'nin yani başkentin kuzeydoğusunda bir mahalledeyiz. Amerika'nın kongre binasına on dakika uzaklıktasınız. Yani merkezi muhteşem bir lokasyon.
Bu lokasyon bir çeşit kentsel dönüşüm geçiriyor. Daha önce çok e, yatırımcıların, inşaatçıların dikkatini çekmeyen ama son zamanlarda burada fırsatlar olduğu gözüldü ve binalar yenileniyor. O yüzden burası bir fırsatlar bölgesi olarak adlandırılıyor. E, nispeten Washington D C'nin diğer bölgelerine göre güzel fiyatlarda yüksek kira gelirli yatırım projeleri, evler alabilirsiniz. Şimdi size çok güzel bir bina tanıtacağım ve çok heyecanlıyım. E, bu binayı gezerken çok beğendim ve e, lokasyonu da ben ileride çok güzel değer kazanacağını düşünüyorum. Şimdi bu binada dokuz tane daire var. bir artı birlerden iki artı iki, bir de e, penthouse'lar, yani teraslı daireler var. Her bir dairenin büyüklüğüne göre kira geliriniz iki bin dolardan üç bin beş yüz dolara kadar çıkabiliyor. Bunu matematiğini yapıyor, yapıyoruz. Hani yıllık ne kadar gelir elde edeceksiniz, e, kaç yılda amortize edecek. Bizim hesaplarımıza göre e, ortalama beş yüz bin dolarlık bir dairenin e, on on iki senede, en geç on beş senede amortize edeceğini düşünüyoruz. Ya bütün bu hesapları beraber şeffaf bir şekilde tartışıyoruz. Bunun yanında hani tapu işleri nasıl oluyor diye e, sorabilirsiniz. Peki ben ev aldım, nasıl yöneteceğim, nasıl kiraya vereceğim diye kaygılarınız olabilir. Biz bu konularda da yardımcı oluyoruz. Sizi e, doğru kişilerle buluşturuyoruz. Zaten tapuyu yeminli avukatlık noter şirketi gibi title company şirketi deniyor. Bunlar aslında yeminli noter şirketi. Islak imzayla title'ı, yani tapuyu üstüne alıyorsunuz. Onun dışında evi yönetmek için de mülk yönetme şirketleri var. Bu şirketler size belirli bir ücret karşılığında kiraya veriyorlar, kirayı topluyorlar, vergisini ödüyorlar. Yani evin idare edilmesine yardımcı oluyorlar. Ee, buranın özelliği tabii burası, yani aynı büyüklükte bir ev buradan yirmi dakika e, otobüsle gittiğinizde bir milyon dolar, bir buçuk milyon dolar olabilir. Çünkü Washington D C'nin diğer bir bölgesi. Bu biraz kentsel dönüşüm geçiren bir bölge. O yüzden biz buranın fırsatlar bölgesi olduğunu zaten öyle söyleniyor, öyle adlandırılıyor. Bu anlamda da Washington D C özellikle Amerika'da kiracıların ve kiranın en yüksek gittiği bölgelerden biri. Birinci nedeni başkent olmasından dolayı böyle beş senede bir bir nüfus değişiyor, dört beş senede bir. Çünkü işte hükümet değişiyor, yeni kişiler geliyor, yeni öğrenciler geliyor, yeni lobiciler geliyor, yeni politikacılar geliyor, yeni... O yüzden bir nüfus değişiyor. Yani bir sürekli bir devri daim var. Onun dışında bir üniversite kenti. Çok güzel üniversiteler var. Georgetown var, G W var. Öğrencilerin de devri daim ettiği bir yer. Sürekli buralara staja gelen, programlara gelen, yani Sürekli bir e, kiraya ihtiyacı olan insanlar var. Kiraya vermek genelde problem olmuyor. Evi peşin alabilirsiniz ya da mortgage imkanları da var. Şimdi Türk vatandaşıyım, Amerika vizem yok, bana mortgage olmaz diye düşünmeyin. Mortgage imkanları var. Biz sizi doğru kişilerle birleştiriyoruz. yüzde otuz beşten başlayan peşinatlarla, tabii bazı koşulları var. Onları işte mortgage'ın, her mortgage programının koşulları farklı. Onu ilgilenirseniz bize ulaşabilirsiniz. Biz size detaylı bilgi verebiliriz. Çünkü çok değişik programlar var. Yani birisi diyebilir ki turist vizesi gerekiyor, diğeri demeyebilir. Birisi yüzde otuz beş diyebilir, öbürü yüzde kırk diyebilir. O yüzden herkese uygun bir mortgage programı da var. Onu da belirtmek istiyorum. Hızlıca kiraya verilen ve dolarla kira getiren yatırım yapmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. on dokuzuncu Cadde sekiz yüz otuz yedi numara mükemmel bir fırsat. Bize iletişime geçin, size her türlü yardımı yapacağız.